Ziraat Mühendisi, Tarım Danışmanı ailesinden herkese selamun aleyküm. Ben Ziraat Mühendisi Mustafa Can. Değerli üyelerimiz, bugün sizlere üzüm ağaçları, asma ağaçları nasıl budanır? Onun hakkında birkaç güzel tüyodan bahsetmek istiyorum. Özellikle arkadaşlar kış şartlarının bizim gibi sert geçtiği bölgelerde kış budaması yerine ilkbahar aylarında havaların ısınmasıyla beraber ilkbahar budaması yapılır ve bizler de ilkbahar ayında şu an kendi bahçemizdeki üzüm ağacımızın budamasını yaptık. Budamayı nasıl yaptığımızı sizlere anlatacağım. Üzüm ağacında arkadaşlar düşünmeden kesmeniz gereken sürgünler var. Kesinlikle o sürgünleri düşünmeden kesip atmanız gerekiyor. Eğer ki o dalları kesip atmazsanız ne ağacınız yeteri kadar üzüm verecektir ne de asma yapraklarınız yeteri kadar büyük olacaktır. Şimdi bu konuyu sizlere daha detaylı anlatmadan önce değerli üyelerimiz sağ alt köşede kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenip bize destek olmayı lütfen unutmayın. Arkadaşlar bakın bizler şu şekilde bir çalı yığını çıkardık şu küçücük bir asma ağacından. Arkadaşlar asma ağacı ya telli terbiye sistemi vardır ya da bu şekilde tekli kütükten çıkan ağaçlarda budama işlemi vardır. Bizler kendi aile bahçemiz olduğu için tek bir üzüm ağacımız var ve tekli kütükten çıkan bir üzüm ağacımız var. Telli terbiye sistemi değildir kesinlikle. Onun için bunda nasıl bir budama yaptık hemen sizlere onu gösterip anlatalım. Bakın arkadaşlar şu şekilde genelde bu şekilde kalın ve dolgun sürgünleri bırakıyoruz. Çünkü zaten ince sürgünler kış şartlarının sert geçtiği için genelde hepsi kurumaya gitti. Bakın şu şekilde budayıp yere düşenlerden göstereyim sizlere. Arkadaşlar bunlar hepsi kurumaya gitti. Çünkü kış şartları sert geçtiği için bunlar hep kuruyor. Ve zaten üzüm ağacındaki meyve verme sistemi nedir onu sizlere söyleyeyim. Arkadaşlar üzüm ağaçları şu şekildeki sürgünlerden çıkan tomurcuklardan, bu tomurcukların buradan tekrar sürgün verir. Ve bu sürgünlerden meyveler vermeye başlar. Yani bu tomurcuklar hepsi ayrı ayrı, mesela normal kayısıdaki tomurcuklar gibi veyahut da elmadaki tomurcuk gibi meyve değil. Bunlardan çıkan sürgünlerden sizler meyve alacaksınız. Ve ağacın yapısına göre, ağacın bu sürgün kalınlığının gücüne göre kaç göz bırakacağınızı bir nevi kendiniz karar vermeniz gerekiyor. Bazen sürgünler bu şekilde hani cansız ve küçükse 3 tane bırakabilirsiniz. Bakın 1, 2, 3. Ama eğer ki sürgünler bu şekilde canlı ve kalın ise bunlarda 5-6 tane sürgün bırakabilirsiniz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4 mesela. Bunda da aynı şekilde değerli yönümüz. Bunda da 4 tane bırakmışız bizler. Yani kısacası üzüm budamasında Bırakacağınız tomurcuğu kendiniz ağacın yapısına göre seçmeniz gerekiyor. Ve kesinlikle arkadaşlar üzüm ağaçlarınızı her yıl budamanız gerekiyor. Ve şunu da söylemek istiyorum ekstradan sizlere. Ben yaz aylarında bir aksilik olmazsa arkadaşlar üzümde bilezik budaması var. Ya bilezik budaması nedir? Arkadaşlar besinin bir üste gitmesini engelliyorsunuz ve ağacın bütün gücünü alttaki sürgünlerden çıkan meyvelere, dallara vermesini sağlıyorsunuz ve bu da sizler için daha verimli bir sezon geçirmenizi sağlıyor. Dediğim gibi arkadaşlar bakın ağacın hali bu şekilde geldi. Bunun çardağı yok. Hani şu şekilde demir ve tahtalarla biz sabitlemiş ama nasip olursa önümüzdeki günlerde buna bir çardak yapacağız biz evin içi, bahçemizde. Sizler de bahçenizdeki üzümler varsa bu mantıklı arkadaşlar. Bakın kesinlikle ağacınıza çok fazla göz var ise, hani çok fazla sürgün varsa bunların hepsinden meyve alacağım diye onları kesinlikle bırakmayın. Çünkü hepsinden meyve alamıyorsunuz. Meyve alsanız bile, çünkü alsanız dahi ağacın gücü yetmediği için sezon içerisindeki yavaş yavaş kurumaya gidiyor. Meyvelerde kendini seyreltmeye gidiyor. En iyisi siz zamanında bu şekilde üzümde budamayı yapınız. Anlattığım şekilde ben zaten budamamı kendim yaptım, bitirdim. Sadece size en son neyi niçin yaptığımı anlatacağım. Burada da arkadaşlar daldırma yöntemiyle köklendirme işlemi yapmışım. Bakın bunu kesmedim. Bunun videosunu da sizlerle paylaşmıştık biz zamanında. Kanalımızda var, izleyebilirsiniz. Bu şekilde üzüm ağacına budama yaparak sezonda daha yüksek verimler ve kaliteler elde edebilirsiniz arkadaşlarımız. Bakın çok fazla bir tomurcuk, çok fazla bir sürgün bırakmadık. Bakın bak bugün pişkin bir sürgün ve bunda hem şuradan tomurcuk bıraktık, hem bunun üzerinden 2 tane bıraktık ve bundan da 3 tane bıraktık. Bu ne olacak? Nasip olursa sezonda çok güzel meyveler verecek ve bizler de bu meyveleri tüketeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.